Merhaba Balıkesir Posta T V izleyenler. Cumhurbaşkanlığından yeni kararlar açıklandı. Ne ile ilgili kararlar?
Esnaf bitti.
Destekliyorum.
Yasakların hala nasıl olabildiğini çözebilmiş değiliz.
Bence saçmalık. Gece zaten herkes o saatte yatıyor.
Bilmiyor muyuz? Takip etmedik mi?
Evde kalırız abi ya. Hiç bilmiyoruz ki abi.
Hiç okumadınız mı?
Ben okumadım.
Bizim yaşımızın uzun olması da bir şey ifade etmeyecek. Devletin de bu konuya tabii bir el atması lazım. Komple kapalı olduğu için şu an onlar ne yapacak?
Son kahvelerimizi içiyoruz herhalde. <laughs> Değil mi? Yasakları biliyor muyuz?
Muhtemelen bugün içerisinde.
Yani birçok şey eksik şu an. Kafamızda eksik ve biz şu an plan proje yapamıyoruz.
Kültürlerimiz, ev sohbetlerimiz.
Evlere de giriş yok.
İsyankar olsa da çok iyi olacak.
Ya biraz soru işaretleri var kafamızda ister istemez. O yüzden tartışmaya açık bir.
Grip olmaya da
Okey. Buraya her şey tamam. Her önemlisi sağlık. Bunu duysunlar yani. Sesimizi duysunlar.
Konusunda kararlıyım. Komple kapatılması lazım. Hani
Bizim işimiz devam ediyor, evet.
Çok teşekkürler.